Şu an İran'dayım ve buranın çok tehlikeli olduğunu söylüyorlar. Ama bugün İran'da insanların gerçekten ne yediğini göreceğiz.
Bak abime bak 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 bak. Hey maşallah.
Burası Tahran. Turistlerin pek gelmediği bir sokaktayım.
Mardin'deki, Kapadokya'daki sokaklara benziyor. Evlerin içinde bahçeler, havuzlar falan var ya.
Aynen. Bura haremlik. Haremlik.
Haremlik.
Aynen öyle.
Kokusu çok iyi. Bu aslında klasik ama sokakta yemek farklı.
Tavuk.
Ha bu this is yeah, this get yeah, this yeah. Okay. How much?
400.
Charge? Ha tamam. Okay. 200 tümen.
دو تا دیگه.
Nasıl?
اونو بده، اونو بده، اونو بده. ببین این 200، این 100.
Tamam. Tamam.
این یه دونه، دو تا این میشه یه دونه این.
Okay. Ha bir tanesi 200.
دو تا دیگه باید دو تا.
Bir tanesi 200 doğru mu?
نه دیگه، دو تا.
Tamam.
200. 100 100. بده من.
Right. Yes.
ببین 200.
Total. Ha, okey.
Okay.
200 lira.
بگی داشت.
Okey. Tamam. Drink.
Ahmet Kaya çok seviyor.
Ahmet Kaya mı?
Çok seviyor.
Ahmet Kaya. Baş tacı. Ahmet Kaya yakşı.
اونا رو چیز کن. بپیش میبرم.
Ne içeceğiz? Ne vereceğim? Ha, iki tane. Ahmet Kaya. Ahmet Kaya.
یه جوجه.
Maşallah.
برای چیه بگو. یه جوجه.
Ya. Abi yaz yaz. Aa gel gel. Ha tamam.
100.
Sen çok diyorsun sanki ama neyse hadi bakalım. Bu mu?
Tamam hadi اینم دو تا نوشابه.
Tamam oturuyorum buraya.
برو.
Şuraya. Abi buradaki tavuk farklı. Yani bizim tavuklar gibi değil. Ete et gibi yani. Bizim oradaki tavuklar saman gibi hissettirir bana. Bu et gibi hissettiriyor. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Çok iyi. Beğendim. Bir de safranlı galiba bu. Izgarada var ya lokum gibi olmuş aynı. Ufaktan da bir safran tadı var. İran'da hemen hemen her yemekte safran kullanıyorlar. Kilosu 1000 dolar safranın. Ama çok az kullanmak yeterli oluyor.
Ama asıl ilginç olan birazdan.
Abi gittiğimiz yere bak, adam buradan geçti ya. Burada şey ciddi bir çukur var.
Okay. Wait. Gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bak bak motor var. GoPro'yu kapma.
Bunu yememem gerektiğini söylediler.
Meat. Meat. Yeah. Bu tavuk değil mi? Chicken bu. More. More. Burada da ekmek yapıyorlar. Ne haber? <laughs> Sen bir mi iki mi? Bir. Bir bir, biri bir. Bana iki, ona bir.
Aç köpeksin.
Açım lan. Ne sevmiyorum. Nasıl?
Bu beklediğim gibi değil.
İyi mi? Beğendin mi? Ha?
Açım yiyorum.
Hadi afiyet olsun o zaman. Çocuklar eğleşirken bu.
سلام سلام.
Hı. Hadi.
ببین اینا ما دارن کباب می‌خورن، منم دارم کباب می‌خورم. دقیقه دل.
Dikkat. Zıkkım olsun dedi herhalde. <laughs> Hı?
دانشی.
Bana dedi dıkkıdı dedi. Ha, sen bilirsin.
Ha.
Ne dıkkıdı? Sen Türkçe bilirsin.
Ha.
Ne dedi bana?
Bu manisi yani bu ki ben kebap yerim. Siz de kebap yersiniz.
He, dıkkıdı. Dıkkıdı ne? Çok iyi. Sen Türkçe biliyorsun. Adın ne senin?
Ben Bahami.
Bahami. Ömer bende.
Ha?
Memnun. Ömer. Ömer. Memnun.
Siz haralıyız.
Biz İstanbul.
Ha?
İstanbul. Senin ismin ne abi? Oldu bak.
Mehmet.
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 Mehmet. Mehmet. Ömer abi bende. Memnun.
Bunlar Mehmet diyenler.
Mehmet. Biz Mehmet diyoruz abi. Mehmet.
Evet.
İran'da insanlar gerçekten çok misafirperver.
Mehmet. He.
Sultan Mehmet Fatih.
He. He. Maşallah.
Tanıyoruz.
Maşallah. Firuz abi. Allah'a emanet. Bir daha geleceğiz. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Mehmet abi.
Memnun oldum. Teşekkürler.
Eyvallah.
Memnun oldum. Çok güzel.
Memnun olduk.
Merci, merci.
Pazar.
Eyvallah.
Eyvallah.
Abi biz geçeceğiz. Sen nereye gidiyorsun? Kahvaltı mı? İyi abi, afiyet olsun.
Bu koridordan da
Bu abi.
Burası Orta Doğu'nun en büyük pazarlarından biri. Tamam. Şimdi bu berenyan bunun adı.
Bunu başka hiçbir ülkede yemedim.
Bu nar. Nar neyi vardı burada? Nar bir şeysi vardı bunda ya. Limon var, tavuk var. Ayranımız var, bir de safirli pilavımız var. Bak ayran da çok güzel. Görüyor musun ayranı? Bak. Şu fesencunun bir tadına bakmak istiyorum. Şöyle. Tamam. Nar ekşisi. Bu ne? Tavuk olması lazım. Çok iyi. Çok iyi. Ben beğendim.
Bak, yemek değerlendirmesine bakalım nasıl.
Bakalım sen beğendin.
Çok değişik ya. Tavuktan alıyoruz. İran'a çok farklı yemek lezzeti çok. Şu ekmeği kaldıralım. Ha.
At ekmeğin arasına bakalım. Ki.
Zorlanıyorum yani çok.
Niye? Nasıl? Ağır mı?
Ağır.
Bazen bir ülkeyi anlamak için sadece yemek yetiyor.
Evet.
Haberlerde, sosyal medyada bu yer hakkında çok farklı şeyler görüyoruz.
Bəli.
بله.
He. Bir de Turkish money.
ترکی نه، عرب،
Türkiye ne?
TL.
عراقی.
Arap yok. Turkish money change yapıyor musun sen?
لیر بله، لیر.
He, lira. Kaçtan yapıyorsun? Yaz.
لیر، لیرم دو.
Yok yok. No speak Farsi. Ha. Buna yaz buna. I don't speak Farsi. I don't understand. This book. One minute. Ha.
650 ضرب در
Tamam. Zaptari. 2. Ne bu? Okey.
که
Ha. Ver.
Yok şimdi bozmayalım ya.
He?
Şimdi bozmayalım.
La bozak oğlum. Bir daha nerede adam bu?
TL dursun bence.
این باید چقدر؟
Durmasın mı?
O zaman niye hesabı yaptırdın bu adamdan?
Yaptırdım da yok ne kadar diye.
Sövecek şimdi bana. Allah Allah.
Ama burada yürürken benim hissettiğim şey bu değil. İnsanlar gülümsüyor, yemek paylaşıyor, merak ediyor. Ve o an fark ediyorsun. Dünya her yerde aynı değil ama İnsanlar sandığımızdan çok daha benzer.
İş baba, dedem malı değil, Hüseyin malıdır.
İran hakkında çok şey duyuyoruz ama benim gördüğüm bu.
Yemek istedik. Bize yemek verdiler. Şöyle. Sesin yok diyor. Ses yok diyor. Bak.
Alo. Az belangu mu?
Ne oldu şimdi? Şimdi mi? Şimdi geliyor mu sesi? İyiyim abi, sen nasılsın?
Ulan bu Azerbaycan çayıydı ha.
Ya işte Bayağı yakşıydı, yakşıydı çay.
Bu şimal çayıydı. Türkiye'nin harasındansınız? Bugün bize konak olun.
Sağ olasın abi.
Bir şey lazım olmuyor.
Tamam, bu fiyata tamam mıyız abi biz?
Yok نه این میده.
He.
خب من چی؟ من خیر نبرم؟
He.
Bu da gene istifade aparat.
Tamam, bu tamam değil mi bu? 4400'e tamam mı?
Aşağı almak istiyor.
4 milyon 400 yerine 4 milyon 200 vereyim diyor.
O zaman 300 ver o zaman.
300 ver o zaman.
Yok, 300 olursa olur. 300 olursa olur, yoksa olmaz. 3000, 4300. Okey. Ben bunu taşımam ben.
Biz taşırız abi. Bize bir tomar para getirdi ya. Şuna bak.
17, 18, 19.
Bəli, bəli, bəli. Divis, divis. Divis.
Duta, duta.
Divis.
ما فارسی دوتا.
Duta.
Bir ülkeyi tanımanın en iyi yolu oranın yemeğini yemek.
Et kokuyor. Güzel olduğu belli. Şimdi midede ekmeksizlik oluştu bizim. Bizi doyurmaya getirdiler sağ olsun. <laughs>
Şimdi şunu şöyle yapıyoruz.
Tamam.
Şöyle.
Tamam.
İçine yapıyoruz.
Bak bakalım tadına. Vay anacığım. Patlıcan. Evet, patates, et.
Şöyle yapıyoruz.
Uğdudular bunu, ezdiler.
Sen yiyorsun ama.
Evet, teşekkür ediyorum. Memnun.
Beğendin mi?
Evet, memnun. Güzel. Güzel. 10 numara.
Bir de şu var. <laughs> Anam
Başı.
Ama tamam ben bakacağım.
Hı. Bu çok iyi abi.
آره می‌خوای بادمجون
Bu aslında çorba gibi ama et suyu abi.
آره.
Aynen. Sen işteydin.
Ben İstanbul'da çalışıyordum. Bana telefon açtılar. Dedi ki sen hanımın trafik kazası gidip Ankara'da.
Aa.